Gölgelerin Ardında. Adam sabahın erken saatlerinde gözlerini açtı. Perdelerin arasından sızan ince bir ışık odanın köşelerini aydınlatıyordu. Dışarısı sessizdi. Yağmurun ıslattığı sokaklardan hafif bir serinlik yükseliyordu. Uykusunun ağırlığını üzerinden atmak için yavaşça yataktan kalktı. Bir süre pencerenin önünde durdu. Dışarıdaki gri gökyüzünü izledi. Yağmur durmuştu ama toprak hala ıslaktı. Kahve makinesinin hafif uğultusunu duyarak mutfağa geçti. Fincanını doldurdu ve oturma odasındaki pencerenin yanındaki eski koltuğa oturdu. Kahvesini tutan elleri biraz titriyordu. O an fark etti. Bu titreme ne soğuktan ne yorgunluktandı. İçinde tanımlayamadığı bir ağırlık vardı. Günlerdir hissettiği ama hep bir kenara ittiği bir histi. Odanın içinden göz gezdirdi. Eşyaların üzerindeki gölgeler sabah ışığıyla birlikte uzayıp bükülmüş gibiydi. Masanın kenarından yere dökülen bir gölge dikkatini çekti. Onun hareket etmediğini bilmesine rağmen sanki o gölge kıpırdıyormuş gibi geldi. Bir an o karanlık biçimin içinden bir şey gördüğünü sandı. Ama gözlerini kırptığında her şey eski haline dönmüştü. Fincanından bir yudum aldı ve gölgeleri izlemeye devam etti. Gölgeler bir süredir onun hayatında daha fazla yer kaplıyor gibiydi. Nereye baksa bir gölge görüyordu. Ama bu gölgeler sadece fiziksel değildi. İçinde de gölgeler vardı. Karanlık köşelere itilmiş düşünceler, yıllardır unutmaya çalıştığı hatıralar, söyleyemediği sözler. Bir an gölgelerin bir hikaye anlatıyor olabileceğini düşündü. Ama bu hikayeyi anlamak için onları daha yakından izlemeli miydi? Yoksa onları izlemek, karanlığın içine daha da çekilmek anlamına mı gelirdi? Koltuğundan kalktı ve pencereye yaklaştı. Sokakta bir su birikintisi vardı. Yağmurun ardından oluşmuş, sanki dünyayı küçük bir aynada yansıtıyormuş gibi duran bir su birikintisi. Yüzeyi sakin görünüyordu ama bir şekilde derinmiş gibi de hissediyordu. Bir süre su birikintisine baktı. Gözleri onun yüzeyinde bir hareket aradı. İlk başta sadece bulutların yansımasını gördü. Sonra kendi yüzü belirdi. Kendi yansımasına baktı. Ama bu yansıma ona tanıdık gelmedi. Yüzü aynıydı ama gözlerindeki bakış sanki başka birine aitti. Birden suyun yüzeyinde başka bir görüntü belirdi. Bu bir hatıraydı. Yıllar öncesine ait bir an. Çocukken oynadığı bir bahçe, toprakta dizlerinin üzerine oturduğu bir an. Etrafında oyuncaklar vardı.
Ama o başka bir şeyle meşguldü. Elindeki küçük bir dal parçasını toprağa batırıyor, rastgele şekiller çiziyordu. Yanında kimse yoktu. Sadece sessizlik vardı. Bu görüntüyü izlerken göğsünde garip bir his belirdi. Hatırladığı bu an küçük ve önemsiz gibi görünüyordu. Ama o anki yalnızlık hissi hala derinlerde bir yerde duruyordu. Neden şimdi bu su birikintisinin içinde ortaya çıkmıştı? Görüntü bir anda kayboldu. Adam pencerenin buğusuna bir nefes üfledi ve elinin tersiyle sildi. Dışarıdaki dünyaya bakarken kendi düşüncelerinden kaçmaya çalıştı. Ama kaçamadı. Kendini yeniden koltuğa bıraktı. Odanın içindeki gölgeler bir kez daha dikkatini çekti. Bu kez onlara farklı bir gözle baktı. Gölgelerin bir şeyler sakladığını hissetti. Ama ne olduğunu tam olarak anlamıyordu. Bir süre sonra bir gölgenin içinde başka bir görüntü belirdi. Bu çocukluktan değil, daha yakın bir zamana ait bir anıydı. Bir hastane koridoru. Sessiz ama gergin bir atmosfer. Bir sandalyede oturuyor. Elleri dizlerinin üzerinde. Gözleri karşıdaki duvarda bir noktaya sabitlenmiş. Yanında bir kadın oturuyor. Başı hafifçe eğik. Adam, o kadının yüzünü görmek istemiyor gibi gözlerini kaçırıyor. Ama bu sahnenin ağırlığı göğsüne oturmuş bir taş gibi. Gölgede beliren bu anı hızla dağıldı. Adam derin bir nefes aldı. O an neden bu kadar net bir şekilde hatırladığını bilmiyordu. Belki de unuttuğunu sandığı şeyler aslında hiçbir zaman unutulmamıştı. Saatler geçmişti. Güneş yavaş yavaş yükseliyor, gölgeler küçülüyordu. Ama Adam hala koltuğunda oturuyordu. Düşünceleri suyun akışı gibi birinden diğerine kayıyordu. Gölgelerin ona ne söylemeye çalıştığını tam olarak anlamıyordu. Ama onları izlemek içindeki bir boşluğu dolduruyor gibiydi. O gece yatağına uzandığında zihni hala gölgelerle doluydu. Ama bu kez o gölgelerden korkmuyordu. Onların bir parçası olduğunu biliyordu. Gözlerini kapattı ve karanlığın içine yavaşça kayboldu. Gölgeler ona ninni gibi fısıldıyordu.